قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم. وجاهدوا في الله حق جهاده. هو مولاكم فنعم.
Beklemeleri gerekiyor. Bayram namazı inşallah bu sene bütün Türkiye'de, her şehirde ya en büyük camide ya da en büyük meydanda kılınacak. Hep birlikte. Bayram namazından sonra da 16 Ağustos'ta tekrar burada olacağız. Bugün Mısır'daki darbenin yıl dönümüydü. Mısır'da Rabia Meydanı'ndaki katliamın yıl dönümü. Haksızlıklar karşısında susanlardan olmamak için, haksızlıklara karşı sesimizi yükseltmek için yine meydanlarda olacağız. Nereden çıktı bu Rabia diyenlere, Rabia'yı anlatalım isterseniz. Rabiatül Adeviye. Köle bir kadının hikayesidir o. Urfa başka bir köle kadının hikayesini Müslümanların tarihine, ibadetine, hayatına nakşetmiştir. Hazreti İbrahim'in, o da bir köle kadındı. Mekke'ye gidenler, Safa ile Merve arasında koşmak, jogging yapmak değildir. Jogging yaptığınız için cennete gitmezsiniz. Urfalı bir kadının kalp çırpıntılarını yüreğinizde hissederseniz gidersiniz cennete. Kebap yediğiniz için cennete gitmezsiniz.
Kurban dediğiniz şey İsmail'inizi kurban etmektir. İsmail'i düşünürseniz kurban keserken o zaman cennete gidersiniz. Yoksa kestiğiniz hayvanın eti, kanı, derisi Allah'a ulaşacak değildir. Rabia'nın ne olduğunu bilmeyenler ne Hacer'i tanırlar ne Rabia'yı tanırlar. Rabia 700. yıllarda İslam'ın ilk yüzyılının sonunda bir özgürlük mücadelesi veren köle kadının kula kul olmama, şeytana kul olmama irade ve iddiasının remzettiği bir kadındır. Onun için Mısır'a adı verilmiştir. Mısır'daki meydana Rabia'nın. Rabia Mısır'ı Urfa'ya kardeş yapıyor bugün. Mısır'la Urfa arasında kopmaz bir bağ vardır. Mescid-i Aksa'nın mikat alanı olan Arz-ı Mev'ud Mısır'da başlar, Urfa'da biter. Urfa ve Mısır kardeştir. Siz Arz-ı Mev'ud'da yaşıyorsunuz. Burası Peygamberler Vadisi'dir. Burası Mescid-i Aksa'nın mikatıdır.
Allahu Ekber. Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Onlar ne Hacer'i bilirler, ne Rabia'yı bilirler. Ne geç onları. Burası Hazreti Adem'in yurdudur. Bilir misiniz? Hazreti Adem Havva annemizle Arafat'ta buluştu, Müzdelife'de evlendi, Kabe'de ev yaptılar. Çocukları olduktan sonra ilk iki çocuğu büyüyünce Habil'le Kabil ergenlik yaşına gelince, yani muhtemelen 20 sene sonra Hazreti Adem çocuklarını alıp Bilad-ı Şam'a, Şam-ı Şerif'e geldiler. Habil Kabil kavgası Şam'da yaşandı. Hazreti Adem Çocuklarının birbirini öldürmelerinden büyük üzüntü duydu. Nereye gitti biliyor musunuz? Şam'dan kalktı, Urfa'ya geldi. Edene köyü dediğiniz yerde Adin cennetini hayal ederek bir bahçe kurdu. Göbekli Tepe'ymiş, 15.000 yılmış. Geç efendim, geç! Burası Hazreti Adem'in yurdudur. Urfa, Urfalıların değil, İnsanlığın ortak yurdudur. Her insan biraz Urfalıdır. Çünkü burası Hazreti Adem'in yurdudur. Çünkü burası Hazreti Havva'nın yurdudur. Adem oğullarının atasının yurdudur. Hazreti İbrahim Mısırlı eşi Hacer'le birlikte Hazreti Adem'in Mekke'den Medine'ye yolculuğundaki rotasını takip ederek Mekke'ye gitti. Önce Mısır Vadisi'ne, Kudüs'ten Sina tarafına, oradan Mekke'ye gitti. Kabe ile Urfa arasında kopmaz bir bağ vardır. İşte Rabia bunu anlatmak, bunu anlamak için vardır. Rabia, doğu batı, kuzey güney demektir. Doğuda batıda Allah'ındır. Rabia, Muhammed ümmetini işaret eder. Hazreti Adem'den Hazreti Nuh'a kadar birinci nesil vardı. Hazreti Nuh'tan Hazreti İbrahim'e ikinci nesildir. Hazreti İbrahim'den Hazreti Muhammed'e insanlığın üçüncü neslidir. Bu kuşakların hepsinde şeriatta temel düzenlemeler yapılmıştır. Hazreti Muhammed'den kıyamete kadar geçen süre işte o Rabia kuşağını ifade eder. Biz ahir zaman peygamberin ümmetiyiz. Biz alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmetiyiz. Rabia bizim için bunu ifade ediyor. Servetlerine el koydular. Onların servetlerini taşıyacak gemileri yoktu. Çünkü gemileri küreklerini çekecek insan gücüne sahip değillerdi. Onun için dünyada yaşayan dört büyük ırktan biri olan Afrika kıtasında yaşayan bütün Karadeniz Biz zalimlerden olduk ve biz cahillerden olduk. Biz Allah'ın ipini bıraktık. Allah da bizim ipimizi bıraktı. Atalarımızın geleneklerini din edindik. Doğduğumuz ana babayı biz seçmedik. Doğduğumuz zamanı biz seçmedik. Doğduğumuz toprağı biz seçmedik. Cinsiyetimizi biz seçmedik. Derimizin rengini biz seçmedik. Bundan dolayı Kürt, Türk, Arap diye birbirimize haksızlıklar ettik. Şimdi tövbe etme zamanıdır. Şimdi yeniden kucaklaşma zamanıdır. Artık gelin kaynana kavgaları bitmesi gerekir. Kaynanasının duasını almayan gelin zor cennete gider. Gelininin duasını almayan kaynana zor cennete gider. Ahir ömründe kocamış kadına dünyayı zindan edeceksin, sonra da cennet hayal edeceksin. Anne babana üf bile demeyecektin hani. Ya da hayatının baharında cadalos kaynana, körpecik geline etmediğini bırakmayacak, sonra da cennet hayal edecek. Yok bir böyle cennet. Vay o namaz kılanların haline ki onlar yetimin hakkını yerler. Karısının duasını almayan koca zor cennete gider. Kocasının duasını almayan kadın zor cennete gider. Komşusunun duasını almayan komşu zor cennete gider. Akrabalarının duasını almayanlar, kendi çevresinde olup da hak dini ona tebliğ etmeyenler, iş arkadaşlarından helallik almıyorlarsa zor cennete giderler. Bu anlamda bizim yeniden imani sorumluluklarımızı kuşanmamız gerekiyor. Yeniden Allah'ın kitabında, Peygamberimizin siret ve sünnetinde ifade ettiği gibi aklımızı ve nefsimizi ve işlerimizi Kur'an'la tasih etmemiz gerekiyor. İnşallah Ramazan'ı vesile kılıp Kur'an'ı okuyalım. Manasını da okuyalım. Keşke biraz önce okunan Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin manası da verilseydi burada. İnmemiştir hele Kur'an. Şunu hakkıyla bilin. Ne mezar başında okunmak, ne de fal bakmak için, yaşanmak için indirildi Kur'an. Kur'an Allah'ın açıklanmış rızasıdır. Yarattığı insana cennete ulaşması için yol kılavuzudur, rehberdir. Aklımızı, bedenimizi ve dünyayı nasıl kullanacağımızın anahtarını anlatır kitap bize.
Onu anlayalım ve gereğini yapalım diye. Onun için Ramazan bizim için eğlence ayı değil, Kur'an ayı olmalı. Kadir Gecesi var içinde. Dua ayı olmalı. Evet, manasını da okumalıyız. Yaşayan Kur'an olan Peygamberimizin siretini okumalıyız, siyer okumalıyız. Kur'an'ı en iyi anlayan Peygamberimizdi. Onun hadisleriyle anlamalıyız Kur'an'ı. Kur'an'ı doğru anlamak için usulü tefsir okumalıyız. Yoksa şeytan sizi Allah'la aldatmasın diye bir ayet var. Muhkemleri bırakır, müteşabihlerin peşine takılırsanız, aman hanın ruhunu anlamak o kadar kolay değil. Aklınız kadar iman edecek, aklınız kadar amel işleyeceksiniz. Dininiz aklınızdan daha fazla değildir ve olamaz.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Ama sakın ha, akıl da hakikatin kaynağı ve ölçüsü değildir. Akılcılık da bir başka fitnedir. Akılla vahyi anlamak asıl akıllılıktır. Akılcı olmak, akıllı olmak demek değildir. Aklımızı da put edinmeyeceğiz. Bunun tek çözümü Estağfirullah, ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman edenler, iman ediniz. Biz ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz. Fitne zamanıdır. Ve öyle zannediyorum ki önümüzdeki bir 10 yıl bir fitne bitse de başka bir fitneyle karşılaşacağız. Aileler, gençler, iş adamları, herkes bu fitnenin çemberinden geçecek. Dün baskı ve zulüm altındaydık ve direniyorduk. Cennete gitmenin bir yolunu bulmuştuk. Bugün servetimiz ve iktidarımız, gücümüz, aklımız ve imanımızın önüne geçti. Şimdiki servet ve iktidarımızın 100 katına ihtiyacımız var. Çünkü yeryüzünde 100 milyondan fazla aç çocuğumuz var bizim.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Ama daha şimdiden sahip olduğumuz servet ve güç aklımız ve imanımızın ötesinde diye korkuyorum.
Sahip olduğumuz servet ve güce imanımız, aklımız yön vermeyecekse o çılgın at yine bizi zenginlik içinde cehenneme sürükleyebilir. Onun için çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bugünkü servet ve iktidarımızın arkasında da ben sadece Ankara'daki seçilmişlerin gayretlerini görmüyorum. Bugün burada toplanıp yaptığınız yardımlarla Somalili dullara, yetimlere, yoksullara yardım ediyorsunuz. Suriyelilere, yarın Iraklı kardeşlerimize, Mısırlı kardeşlerimize, bana kalırsa onların dualarının bereketiyle bizim bugünkü sahip olduğumuz zenginlik. Servetin arkasında o mazlum insanların duası var. 7 milyar dolar <coughs> kardeşlerimize yardım etti. Ama hala 10 milyar dolar sigaraya para ödüyoruz. Hala sigara içiyoruz. 10 milyar dolar bütün Afrika'daki açların temel ihtiyaçlarını karşılayacak kadar, onları kilise kapısından kurtaracak kadar büyük bir para. Hadi bugün cebinizdeki sigaraları, şu şeytan otlarını ayağınızın altına alın. Tövbe edin. 10 yıl, 20 yılda günde bir paket Marlboro sigara, bir 90 metrekare İstanbul'da TOKİ evi yapıyor. Yeğeninize düğününde bir ev hediye edemezsiniz. Suriye'deki perişan, evsiz barksız insanların kirasını bile vermiyoruz. Ama kendimizi zehirlemek için, paramızı duman etmek için bu şeytani oyuna alet oluyoruz. Gelin sigaradan vazgeçin. Bu da zulümdür. Kendi nefsinize zulmetmeyin. Yetimlerin hakkını Amerikalılara verip kendinizi de zehirlemeyin. Hanımlar da şu öğle yemeklerinden vazgeçseler artık. Hazreti İbrahim öğle yemeği yemiyordu. Biz Tanzimata kadar da yemedik. Bunlar, bu erkekler öğle yemeğinden vazgeçmezlerse kadınların okumaya hiç vakitleri olmayacak. Çamaşırdı, bulaşıktı. O kadar para. Sonra aldığınız kiraları nasıl vereceğinizi bilemiyorsunuz. Ben biraz tereciye tere satayım isterseniz. Hazreti İbrahim iki öğün yemek yerdi. Bir sabah, bir akşam.
Peygamber Efendimiz yine iki öğün yerdi. Hatta bir gün oruç tutar, bir gün yerdi. Yediğinde de öğle yemeği yemezdi. Öğle vakti eğer bir şey yemek isterse ceviz, fındık, fıstık, badem, hurma, süt, yoğurt, mümkün olduğu kadar işlenmemiş mevsim sebze ve meyvelerini yerdi. Domates yiyin, salatalık yiyin. Mevsiminde elma, armut yiyin. Öğle yemeği yok. Acıktığınız zaman da o cevizi, fındığı da kırıp içini o anda yiyin, içine almayın. Samana dönüyor. Onu ilahi ambalajından çıkarttınız mı uçucu yağları uçuyor. Eğer biraz daha doymak istiyorsanız bir inciri açın, içine bir badem, ceviz, hurma koyun, zeytinyağına batırın, 3 tanesini yiyin bakalım, dördüncüyü yiyebilir misiniz? Hanımlara iş çıkartmayın, onlar kitap okuyacaklar. Onlar çocuklarına, onlar derneklere, vakıflara zaman ayıracaklar. Siz öğle yemeğinizi yoksullara gönderin, Allah size onun 10 katını, 100 katını, hatta 700 katını verecek. Hazreti İbrahim meyve ve tatlı yiyecekse yemekten önce yerdi. Yemekten sonra yemeyin. Sağlığınıza zararlıdır. Hazreti İbrahim, Hazreti Peygamber bize ne dediyse modern dünya bize aksini dayatıyor. Onlar sağ elle yiyorlardı, bize sol elle ye diyorlar. Onlar meyve ve tatlıyı önce yiyorlardı, bize sonra ye diyorlar. Onlar tek tip yemek yiyorlardı. Halil İbrahim sofrası diye kurulan sofra Halil İbrahim'e iftiradır. Halil İbrahim tek tip yiyordu.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Hazreti İbrahim'den Hazreti Peygamber'e kadar bir öğünde iki hayvansal gıdayı aynı anda yemek, inanın Türkiye'deki ekmek israfı, yemek israfı, hele şu öğle yemeğinden vazgeçsek Suriye'deki açların yemek sorunu kalmaz. Yahu nasıl bir şeyse fındık, fıstık, badem, ceviz bunlar kırılmadan, tuzlanmadan, kavrulmadan yenmesi lazım. Kabak çekirdeği kendi başına sanki ilahi bir atifettir. Bütün hastalıklara karşı koruyucudur. Ama kavurup da tuzladın mı bütün özelliğini kaybediyor. Saman haline geliyor. Yani şeytan öyle bir oyun oynuyor ki sadece sigarayla değil.
Rabia işte bütün bunları bir bilince, İbrahim'i geleneğin yeniden ihya edilmesi anlamında bir direnişe, bir uyanışa vesile olması gerekiyor. Rabia kendiliğinden bunu ifade etmiyor. Ona bu anlamı yükleyecek olan, onu bu şekilde yeniden tanımlayacak, yorumlayacak olan biziz, biz. Hanımlar yemeklerini sadece başlarken Bismillah demek için kutsamış olmuyorlar. Allah'ın adını anarken Allah'ın bizden ne istediğinin farkında olduğunu ifade etmek istiyor. Hem Allah'ın bizden istediğini yapmayacaksınız. Besmele çekerek şarap içilir mi? İçilmez. O zaman bu israfları besmele çekerek örtemezsiniz. Sağlığınıza aykırı olan şeyleri başına besmele ekleyerek şifaya döndüremezsiniz. Bizim yediğimiz, içtiğimizden giydiğimize, konuştuğumuzdan sustuğumuza kadar her alanda yeniden kendimizi İbrahimi bir disiplinle gözden geçirmemiz gerekiyor. Yaşadığımız zamana ve mekana şahitlik ederseniz şehitliğe ulaşırsınız. Biz yaşadığımız zamanın ve mekanın şahidi değiliz. Urfalıların çoğu buranın arz-ı mev'ud olduğunu, buranın ilk kıblemiz olan İsra'nın gerçekleştiği makam olan Mescid-i Aksa'nın mikat alanı olduğunu bilmezler. Mikat alanında yaşamanın ne kadar zor bir disiplin olduğunun da farkında değildirler. Bu topraklarda her küfrünüz başka topraklardaki küfredenlerin küfründen, hakaretinden, galiz sözünden daha ağırdır. Bu topraklardaki her rekat namazın sevabı çok daha fazladır. Çünkü sorumluluğunuz fazladır. Sizi öldürmeye gelenlerin sizde dirilmesi gerekiyor. İbrahimi disiplin bize bunu gerektirir. Bu ahlakla ahlaklanmamız gerekiyor. Bütün insanlığın kurtuluşuna vesile olacak yeni bir hamlenin manevi başkenti olmak durumundadır Urfa. Herkes demokrasiyi konuşuyor değil mi? Hani şahit olmaktan söz ediyoruz da. Urfalılar da tartışıyorlardır. Yahu demokrasiyle İslam anlaşır mı, barışır mı, barışmaz mı? Hiç kitap okudular mı acaba demokrasiyle ilgili? Ya da ilk demokrasi uygulaması nerede gerçekleşti dersiniz?
Eflatun'un devlet kitabının Urfa'nın Harran'daki astronomi ve tıp mektebinde Büyük İskender'in bir rivayete göre, tarihi Taberi'ye göre Zülkarneyn Aleyhisselam'ın annesi adına yaptırdığı kütüphaneye bir numarayla kod edildiğini biliyor musunuz? Bütün dünyadaki demokrasi tartışmasının başlangıcı sayılan eser Urfa'nın Harran'daki dünyanın en büyük ilk tıp ve astronomi mektebinin kütüphanesinde kayıtlıydı. Yunanlar Eflatun'un devlet kitabını Arapçadan tercüme ettiler. Peki Urfalılar bunun ne kadar farkında? Demokrasiyi İslam tarihinde en ince detayına kadar tartışan kimdi? Biliyor musunuz? Farabi'ydi. Medinetül Fazla. Konuşmayı çok seviyoruz, tartışmayı çok seviyoruz da okumuyoruz ki. Okumayınca da olmuyor, olmuyor. O kadar tartışacağımıza azıcık okusak çok daha fazla şey öğrenmiş oluruz. Evet, demek ki Makedonya ile Urfa arasında da bir bağ var. Eğer Zülkarneyn aleyhisselamsa Büyük İskender, o zaman Eflatun da sahabiydi. Eflatun Çanakkale'liydi biliyor musunuz? Yunan filan değil. Aristo da Antalya Serikliydi. Felsefe okulu oradaydı. Ne oldu şimdi? Yunan diye bir ırk yok biliyor musunuz? Yunan, İyon halkları demektir. Grekler var. Rum diye de bir millet yok. Anadolu'da yaşayan herkesin ortak adı Kürdü, Türk'ü, Arabı, Müslümanı, Hristiyanı, Rum'dur. Ahiyan Rum, Bacıyan Rum, Gaziyan Rum, Mevlana Celaleddin Rumi. Kendi tarihimizin de pek farkında değiliz ha. Kur'an-ı Kerim'de Rum suresi var. Kimden bahseder acaba? Biz yeniden okumaya başlayacağız. Bu Urfa denilen yer aslında bir peygamberler vadisidir. Hz. Musa asasını Şuayb Aleyhisselam'dan aldı değil mi? Burada Şuayb köyü var. Hz. Yusuf Haran'da kuyuya atılmıştı biliyor musunuz?
Eyüp Aleyhisselam burada yaşadı. Kur'an'da Zemzem'den bahseder de bir sudan daha bahseder. Mukaddes mescitler üçtür de mukaddes makamlar daha çoktur. Mukaddes Tuva Vadisi gibi, mukaddes Tur-i Sina gibi. Hazreti Hacer'e iç denilen su Zemzem'di. Hazreti Eyyub'a iç ve yıkan denilen su burada çıkıyordu. Viranşehir'e gittiniz mi? Eyüp Kuyusu denilen kuyuya 3 tane ahırın kanalizasyonu akıyor. Eyüp Kuyusu'nun suyu kurudu. Çünkü su sondajı yaparken damarı çatlatmışlar. Ar damarımız çatladı. Kur'an-ı Kerim'de Eyüp Aleyhisselam için iç ve yık. Burası Kur'an coğrafyasıdır. Kur'an'ı okurken, sokaklarda dolaşırken bir anda yolunuzu şaşırabilirsiniz. Asırlar öncesine gidebilirsiniz. Bir anda asırlar
فأقيموا الصلاة.